Merhabalar, bugün sizlerle Minecraft çekiyoruz. Ben yeni abone oldum. Yani yeni YouTube'a katıldım. O yüzden biraz kötü olabilir. Herkese şimdi önceden yaptığım bir şeyleri göstereceğim. At çiftliği yapmıştım. Arkadaşımla aşağıda oynarken trolledi beni. Ee, yani biraz dağınık. Orayı düzeltmeye çalışacağım. İşte böyle. Ee, şurada işte şurayı patlattı. Şurası gitti. Onun sayesinde bir de benim evime tuzak kuruyordu. Son anda yakaladım. İsterseniz siz de bir at yarışı bakalım. Şu an ata bindik. Bir tane tur atalım.
Abi niye öyle yapıyorsun?
Evet, şimdi başlıyoruz. Böyle kısa kısa yerler yaptım. Yani biraz zor olmasın diye. Yani işte güzel olsun diye. Arada bir donabilir yani. Kusuruma bakmayın.
Sabah yemeği yer misin?
İnternet biraz kötü. İşte böyle buradan bitiş falan yazıyor. İşte gördüğünüz gibi. Ee, şimdi arkadaşım da Oyun Tekno diye bir YouTube kanalı açmaya çalışıyor. İşte ben açtım. Eğer beğendiyseniz her artık hep böyle videolar, Roblox, yani her türlü bir oyun videoları çekmeye çalışacağım. İşte tabletten oynuyorum. Daha daha telefon, yani bilgisayarım olmadığı için kusuruma bakmayın. İşte deneyeceğim birazcık. İsterseniz bir de havuza bakalım. Gelin bir de havuza bakalım. De havuz biraz patladığı için gitmiştir orası. Yani parka bakalım en iyisi. Parkı arkadaşıma göstermedim trollemesin diye. İşte bakalım şimdi. Burası böyle şey, e, bakkal. Atatürk Parkı yaptım ben. Bakın. İşte salıncak falan, yani pek güzel olmadı da işte kaydırak, kum havuzu, takravalli, ondan sonra böyle tırmana tırmana maymunluk işte. Onlardan yaptım. Buraya oturma yerleri, buradan alıyorsunuz yemeğinizi. İşte böyle yer yapmaya çalıştım. Eğer daha güzel yerler istiyorsanız yani like bekliyorum. Umarım daha çok beğenirsiniz ve like'ları bekliyorum. Şimdi bir de sizde böyle neye girsek? Gelin bir de Bed Wars'a girmeye çalışalım.
Ah, affedersiniz. Şimdi Bedwars'a girmeye çalışacağız.
Kabile.
Evet, şu anda giriyoruz. İnternet biraz sorun olduğu için yani pek hızlı olmuyor. Yani biraz donabilir. Kusura bakmayın. İşte girdik. Çekilsene abicim önümden. Arkadaşlar ne oluyor? Heh, düzeldi. Hey. Kafa gitti tablet. Tamam, dikkat dikkat dikkat. İşte burası. Şöyle girelim. Ne oldu ya? Girdik mi oyuna? Ha, bizi tekrar başa attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte oyun böyle oluyor. Yanımda kardeşim de var. Kardeşimle beraber oynuyoruz. Merhaba diyecek şimdi.
Merhaba.
Bu da yanımda bakıyor bana. İşte yeni YouTube kanalı açtığım için biraz heyecanlıyım. O yüzden kötü olabilir.
Bu ev yeni ev.
İşte biraz kötü olabilir yani yayın. Ha, bir dahaki sefere daha güzel yapmaya çalışacağım. Akşama doğru bir video daha çekmeye çalışacağım. İşte şu an saat on altı yirmi üç. İşte on sekiz gibi falan işte atmaya çalışacağım. İşte beğenirseniz eğer daha çok oyunlar gelebilir. Önce bir hep birlikte Bedwars'a girmeye çalışacağız.
Bakın gençler.
Gir, girmeye çalışıyoruz da işte internet biraz arızalı olmadığı için biraz beklememiz lazım. Böyle uzun sürüyor ve girdik. Ben yeşil timim. Tamamdır. Sorun değil. Şimdi bir elli sekiz saniye bekleyeceğiz. Bu arada gezelim bakalım. Ah, seçmedik mi? Seçmedik mi biz? Hangi takımdan olduğumuzu acaba? Neyse, nasıl olsa o bizi seçecek. Bakarız sonra. Ya da seçelim şuradan green diye. Tamamdır. Şimdi hop, niye başa attı bizi ya? Heh. Şş, bana bakın, herkesi yeneceğim ben. Aha, başladık. Ya böyle biraz değişik bir oyun yani. Ben de daha yeni yeni oynamaya başladım yani Bedwars'u. Minecraft benden önceden vardı işte. Bu takımlara saldıracağız. Tamamdır. Tek miyim ben acaba? Galiba tekim ben, evet. Tek duruyorum çünkü hiç kimse yanımda yok. Evet. Galiba tekim. Evet, tekim. Şansa bakın arkadaşlar ya. Tek oldum. Ama bir sürü de takım varmış. Değil mi?
İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel güzel ilerlemeye çalışacağız şimdi. Bakalım. Şuradan şöyle, şunu da şöyle, tamamdır. Önce bir şey yapalım. Şuradan bir kılıç alalım. Şöyle uyduruktan bir tane. Ya şunu mu alsaydık? Aynen şunu alak. Tamam, iki tane kılıcımız olsun. Bir daha girelim. Yanlışlıkla bastık. Eee işte ne oldu? Ha. Bir tane kazma alalım. Kıralım onların yataklarını. <laughs> Arkadaşlar biraz gripim de sesim öyle, o yüzden. Yani özür dilerim yani birazcık sesim kötü. İnşallah düzelir. De oyuna ne oldu? Ah kastı işte. İşte arkadaşlar oyun böyle. Bir dahaki sefere daha düzgün yapmaya çalışacağım. O yüzden biraz arkadaşlar özür dilerim ya. İnternet kötü oldu ya. Girmeye çalıştım olmadı. O yüzden bir tane daha yer buldum işte. Yani yer bulmadım da kendim yapacağım. Böyle sizden gelenlerle yorumlara yazmayı unutmayın ne yapmamı istediğimi. İşte ona göre size yer yapacağım. Ama like'ları da bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi şuraya abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Neredeydi?
Arkadaşlar benim adım Volkan.
Abone olun lütfen. Abone olun.
Abone olun, ben Volkan.
<laughs> İşte hadi. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.